Hiç merak ettiniz mi Evangelion nasıl yaratıldı? Takvimlerimiz bin dokuz yüz doksanların başlarını gösteriyor. Hikayemizin ponçik kahramanı Hideaki Anno, depresyonun pençesinde hayatının en karanlığı ile cebelleşiyor, yaşadığı depresyondan kurtulmaya çalışıyordu. Depresyonun en büyük sebebi iyi başlayan kariyer hayatının tepetaklak devam etmesiydi. Kısacası hayatı ve kariyeri bir dönüm noktasının ortasındaydı. Daha önce yaptığı projelerden ne kadar emin olsa da istediği başarıyı yakalayamamış, bu durumda Hideaki Anno'nun kendini tükenmiş ve kaybolmuş hissetmesine sebep oluyordu. Anno bu karanlık dönemde bir yandan varoluşsal sıkıntılarla boğuşurken aklında bir fikir de belirmeye başlıyordu. Ve kafasında bu beliren fikir onun en büyük çıkış kapısı olacaktı. Tabii ki o zamanlar Hideaki bunun farkında değildi. Kendi içsel karanlığını ve varoluşsal sorgulamalarını bir anime ile ifade etmek istiyordu. Aslında kendini rahatlatmak için çıktığı bu yol Neon Genesis Evangelion'un tohumlarını atmış olacaktı. Bu arada animenin ismini Neon Genesis Evangelion şeklinde hitap etmeme aldırmayın. Bu tamamen animeyi çocuklukta izlemiş olmamdan kaynaklanan bir Türk aksanı hatasıdır. Hideaki bu fikrini hayata geçirmek için Gainax ya da Japonca okunuşuyla
ガイナックス。
stüdyosuyla çalışmaya başladı. Ancak bir diğer sıkıntılı durum ise stüdyonun kendi içinde yaşanıyordu. Stüdyo finansal zorluklarla boğuşuyor, sınırlı kaynaklarını kullanmak için ellerinden geleni yapsa da büyük bir maddi sıkıntının içinde olduğunu söylememiz doğru olacaktır. Bir araya gelen bu iki sıkıntılı ekip, yani Anno ve stüdyo, yaratıcı çözümler geliştirerek bu durumun üstesinden gelmek zorundaydılar. Kısıtlı bütçeleri animenin bazı sahnelerine minimalist bir tarz benimsenmesine ve klasikleşmiş telif hakkı ihlali yapmayacak müzikler seçmelerine sebep oluyordu. Çünkü müziğe bile verebilecekleri paraları yoktu maalesef. Anime yapılmaya başladıktan sonra yapılan iş hem stüdyonun hem de Anno'nun gerçekten hoşuna gidiyordu. Son bölümlerine gelindiğinde ise bütçe sorunları ve Anno'nun vizyonunun radikalleşmesi nedeniyle oldukça farklı ve deneysel bir yaklaşım benimsendi. Geleneksel bir anime aksiyon finali yerine son iki bölümde karakterlerin içsel dünyalarına ve psikolojik durumlarına odaklanan soyut bir anlatım kullanıldı. Bu durum izleyiciler arasında büyük tartışmalara yol açmıştı. Çünkü daha önce böyle bir şey deneyimlememişti kimse. Ancak işin sonunda Neon Genesis Evangelion başarılı olmuş ve bu başarısı kültürel bir etki yaratmıştı. Serinin derin temaları, karmaşık karakterleri ve yenilikçi anlatım tarzı izleyiciler ve eleştirmenler tarafından büyük beğeni topladı. Evangelion hala günümüzde anime dünyasında bir devrim niteliği olarak kabul edilir ve birçok yeni animeye de ilham kaynağı olmuştur.
Seri ticari olarak da büyük bir başarı elde etti tabii ki. Evangelion'un popülaritesi çeşitli yan ürünler, filmler ve yeniden yapımlar üretilmesine yol açtı. bin dokuz yüz doksan yedi yılında yayınlanan The End of Evangelion filmi serinin son bölümlerine alternatif bir son sunarak hayranların o eksik kalan beklentisini de karşılamış oldu. Pekala, bir bakalım neymiş bu derin hikayeli Neon Genesis Evangelion. iki bin on beş yılında Tokyo üç adlı şehir insanlık için bir sığınak olmuştu. on beş yıl önce ikinci patlama adı verilen korkunç bir felaket dünyayı sarsmış, Antarktika'yı eritmiş ve milyonlarca insanın hayatını kaybetmesine neden olmuştu. Şimdi ise melekler olarak adlandırılan gizemli varlıklar insanlığın son umudu olan Tokyo üç şehrini tehdit ediyordu. Shinji Ikari henüz on dört yaşındaydı ve hayatının en zor döneminden geçiyordu. Babası Gendo Ikari yıllar önce onu terk etmiş, Nerv adlı gizli bir organizasyonun başına geçerek Shinji'yi yalnız bırakmıştı. Shinji babasıyla olan bu kopuk ilişkisinin yükünü hep içinde taşımıştı. Bir gün Shinji hiç beklemediği bir çağrı aldı. Babası onu Tokyo üçe yanına çağırıyordu. Şehre vardığında babasının onu E V A sıfır bir adlı bir savaş makinesinin pilotu yapmak niyetinde olduğunu öğrendi. Melekler insanlığı yok etmek için gelmişti ve sadece E V A birimleri onları durdurabilirdi. Shinji babasının soğuk bakışları altında bu ağır sorumluluğu kabul etmek zorunda kaldı. Çünkü babasına kendini kanıtlamak ve onun sevgisini kazanmak istiyordu. İlk savaşı hem fiziksel hem de duygusal anlamda yıkıcıydı. Meleklerle mücadele ederken kendi korkuları ve güvensizliğiyle de savaşmak zorundaydı. Shinji'nin hayatı Nerv'deki diğer pilotlarla tanıştığında daha da karmaşık bir hale geldi. Rei Ayanami gizemli ve duygusuz bir kızdı. E V A sıfır sıfırın pilotuydu ve Shinji'nin babasıyla bilinmeyen tuhaf bir bağı vardı. Asuka Langley Soryu, ki ben bundan sonra kendisine sadece Asuka diyeceğim, yarı Alman, yarı Japon olan, kendine güvenen ama içten içe kırılgan ve psikolojik sıkıntıları olan bir kızdı. E V A sıfır ikinin pilotuydu ve Shinji'nin tam zıttıydı. Bu üç genç meleklerle savaşmak zorundaydı ama aynı zamanda kendi içsel psikolojileriyle de yüzleşmek zorundaydılar. Hikaye ilerledikçe melekler daha da güçlü hale geldi. Nerv'ün ve Gendo'nun gerçek niyeti ortaya çıkmaya başladı. Gendo ve Nerv bir proje üzerinde çalışmaktaydılar. Shinji bu planları öğrendiği zaman kendini bir dizi duygusal ve felsefi çıkmazın içinde buldu. Babasının sevgisini kazanma arzusu, insanlığı kurtarma sorumluluğu ve kendi varoluşsal krizleri arasında sıkışıp kalmıştı. Her melek saldırısı Shinji'nin ruhunda derin yaralar açıyordu.
Babasından ondan beklentileri, kendine olan güvensizliği ve yalnızlık hissi her geçen gün daha da artıyordu. Rei'nin soğukluğu ve gizemi, Asuka'nın rekabetçi doğası, Shinji'nin duygusal dünyasını ve psikolojisini daha da karmaşık hale getiriyordu. Özellikle Asuka'nın kendi travmaları ve hayal kırıkları Shinji'yi derinden etkiliyordu. Sonunda babasının ve Nerv'ün planları devreye girdiğinde dünya bir kez daha büyük bir kaosa sürüklendi. Shinji kaosun ortasında kendi içsel korkuları ve umutsuzluğuyla yüzleşmek zorunda kaldı. Babasının gölgesi altında hem kendini hem de insanlığı kurtarmak için en zor kararı verebilecek miydi? Ve tabii ki bu kararı verebilmek Shinji'nin kendi benliğiyle olan mücadelesinin doruk noktası olacaktı. Shinji'nin hikayesi sadece devasa savaşların ve kahramanlığın ötesinde derin bir insanlık dramı olarak anılabilir. Bir gencin varoluşsal krizleri, baba sevgisi arayışı ve insanlığı kurtarma sorumluluğu arasındaki zorunlu yolculuğu. Bu hikaye insanın en derin korkuları ve umutlarıyla yüzleşmesine, kendini bulma çabasına ve nihayetinde kendi kaderini şekillendirme mücadelesini anlatır.